Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni kıyafetimizi çıkardık. Bir de dedik ki şöyle Erangel'da da bir yargı dağıtalım arkadaşlar. Çünkü Livik atmıştık. Ee, burada da harbi yargı dağıttık. Ya neler neler oldu ya. Videoda göreceksiniz zaten. Çok ilginç şeyler yaşandı. Sizlere de ulaştırmak istedim. Umarım şimdiden beğenip like atarsınız ve abone olursunuz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Şurayı alalım mı? Direkt.
Olur.
Marked a location.
Boş gibi şu an.
Birazdan dolacak hocam. Hepsi buraya geliyor ha.
Çatı, ben bir çatı yapayım.
İlk kısım ya.
Evet.
Silah.
Oho, kasmaya bak.
Var mı bir durum? Oo, Kar doksan sekiz de geldi de. Bugün o gün değil kardeşim.
Kırılmış boğazım.
Beyler devam edelim mi buradan? Soldan.
Olur.
İndirdiler birini. İçeride takılıyorlar. Geldiniz mi? Lan.
Bura var, bura var.
Watch out!
Bir bomba atıyorum abi.
Baygın ora.
Hı.
Arada.
Watch out!
Oynuyorum.
Ay canı yok, canı yok. Helal. Cem'e dikkat et. Aa, oradan biri mi geçti hocam? Yoksa zombi.
Sanki bir kafa ben de biri gördüm ha.
Aynen.
Zombi da olabilir.
Zombo mu acaba? Bana kit lazım ya. Tamam.
Bende de yok abi ya.
Thank you.
Mermi yok.
Bomba geldi.
Var değil mi biri?
Şurada üç tane
Ya.
Marked a
kit var da aldım.
Orası yaklaşıyor bu arada.
location.
Oyo benim kitim yok.
Geldi geldi.
Evet.
Sargı atacağım beyler.
Ha.
Patlatacağım birini.
Patlatın. Adamlar da bizi patlatmaya çalışıyor.
Hmm.
Sargıya devam. Canım. Şu canım bir de olsun kardeşim.
Atla onu.
Arkadan oynuyorum abi.
Tamam.
Soldan geliyor ha. Beyler canı yok, canı yok. Ya Allah'ım, biri daha mı geliyor? Hocam bana bir kit verin.
Hiç yok. Sargı bırakayım mı sana?
Yok ya.
Hocam sargı basıyorum zaten ya.
Boost bırakayım mı? Bir tane boost'um var, beş sargım var.
Yo, boostum var.
Bıraktım hepsini.
Boostum var.
Thank you.
Bir dakika. Şunlardan çıkar mı? Hadi be.
Canı yok, vurdum biraz abi duvar. Çatıdan oynayacağım.
Arka gelecek gibi de.
Nasıl saçma? Nasıl çıkmadı ya.
Baygın.
Nice abi.
Şurada bir kişi daha var.
Watch out!
Üstünüz geliyor.
Hain boçuk var mı sende bir şey?
Helal.
Oraya bomba atacağım. Bir dakika.
Hah var.
Patlaması lazım buna.
İnfosu var mı?
Marked a location.
Şurada şurada.
Aa hocam sen yukarıdan supportlarsan biz gireriz içeri.
Ben supportlarım okey.
Geliyorum oraya.
Görebileceğim.
Sağa görüyor musun bizi ya?
Ama çok ince gör buranın görüşü ya.
Sağ yaklaşıyor da abi.
Çok fazla yok.
Baydım. İkisi baygın.
Ya.
Ya. Lan mouse, mouse çıktı ya. Hocam e, loot'un üstünden gidince mouse çıkıyor.
Hı?
Kendi kendine.
Hala kit yok.
Saçmalama bak.
Bizde çıkmıyor.
İki kişi kaldı.
Önümüzde abi bunlar.
Şuradan bir ses aldım sanki ya bu kısımdan.
Marked a location.
Gelirken ama.
Burada burada.
Aynen.
Evet. Kardeşim neredesin? Hadi uğraştırma bizi hadi. Hadi bak gitmemiz lazım buradan. İçeride mi?
Evet. Eğime kaçtı.
Önümüzde abi.
Bomba atıyorum oraya.
Diğerini de gördüm. Tamam. Ama bu bunlar haricinde...
Abi şuradan mı sıkıyor?
Ah! Ne oluyor lan? Lan bir dakika bak yine mouse çıktı ya.
Öldü abi.
Marked a location. Help!
Gel Maraz bana doğru.
İki kişi abi. Burası cover.
Maraz'ı alıyorum.
Okey.
Hı hı.
Araç geliyor arkadan.
Toros geldi.
Horoz.
Maraz bomba geldi.
Help!
Ya.
Help!
Surprise. Ay içeri girdi.
Baba bak biri buradan içeri giriyor.
Marked a location.
Şunun içinde bir.
Marked a location.
Biri de ortanın üstüne çıkmış.
Hı, Uzi mi verdi ya? Uzi verdi galiba.
Bayağı bombalayacaklar bunlar. Bombalı oynar. Bomba geldi. Ortaya. Beyler kendimizi sıkıştırmayalım. Ee, şu aşağıya gelsenize. Heh. Aynen hocam o taraftan bir oynayalım.
Biraz da
Hmm.
Ay.
Böyle düşüre düşüre böyle çeke çeke bitirmemiz lazım adamları.
Bakalım. altmış mermi.
Ne? Senin mermin?
Uzi. Gerçi size diyor ki herkese altmış mermi.
Aynen abi.
Yani biraz bir şey. Ama...
buraya bakacak abi.
Aa adam üstte.
Help!
Hiç kıpırdama.
Burada da var.
Watch out!
Bomba çekti beyler. Serkan dikkat et. Bomba. Ulan bize mi atıyor?
Baygın ama.
Bomba geldi.
Oy iyi kurtulduk da.
Thank you.
Arkadan bir kişi... Oy, eğim altı geliyor, eğim altı geliyor. Biri baygınları var bu sol tarafın. Sizin solunuzun.
Ben sargıdayım abi.
Yanıma gel.
Geliyor abi.
Yanıma doğru gel.
Şurada.
Watch out!
Sargı basacağım.
Adam ne ara geldi eğim altı?
Help!
üç kişi geldi.
Ersin abi buraya mı gelsin?
dört kişi geldi buradan.
Dört mü?
Evet dört dört.
Oğlum biz nereye gideceğiz lan?
Oynuyorlar abi.
Gel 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 gel.
Biri baygın. Buraya bomba gelir mi gelmez mi? Baygın uçaklar abi bir geri daha, daha mı alsak?
Aynen aynen iyi olur. Bak sen şurada dur.
Marked a location.
Ben de buradan oynayayım. Sen git git içeri gir, sen içeri gir.
Tamam abi bekliyorum burada.
Aynen içeri gir. Oradan ateş edersin gördüğüne.
Şu kastı alayım.
Gördüğüne ateş et. Ben seni buradan supportlayayım.
Uyuyor abi ortadan oynuyorum.
Watch out!
Ortadan mı?
Aynen aynen.
Aa gördüm. Aynen. Tepeden.
Bomba atacak ya.
Solun geldi. İki baygın. Ama canım yok.
Helal abi.
Hmm,
Bravo.
Son bir abi.
Bekle. Canım yok ha ona göre. Çıkma çıkma çıkma. Ben... Çıkma çıksın bana. Çıksın çıksın. Canı az. Ama bekle.
Hmm,
Helal abi.
Oy.
helal ki.
Nice o. Nice o. Değil.
<laughs>
Awesome.
Evet. Çekelim paket.
Ya bizden iki gider de sizden dört gider ya.
<laughs>
Araçlamayın.
<laughs>
Yokluk. Vay yokluktan. Aa, olsun.
Gariban fight'ı ya.
Yokluk beliniz büyüktü, büyüktü hocam.
Allah. Bize gariban fight'ı, onlara zengin fight. Kardeşim.
Ah kastı. Oy. Fena kastı. Gel gel.
Bir dörtlü geliyor.
Dörtlü geliyor ha. Harbiden. Bak. Biz geldik dedi.
Aa, aynen aynen.
Geldim işte.
Uy, kalabalık geldi abi dört.
Oho dört
Lan böyle de
Geldi
kişiler ha.
gelmezsin direkt.
önümüze geldi abi. Bir kaldı abi.
Support'tayım.
Kulübede abi.
Ha biliyorum.
Oraya böyle oynasam vurur ben. Aa,
Oo, ben buradayım diyor. Bekle bir.
ya bir bombam olsa var ya. İstiyor bir şeyler yapıyor da.
Hmm, anladım. Yapacak. Red zone'a düşmem inşallah. Bunlar kulübeden çıkmayacak gibi duruyor ama.
Uy Red Zone'a düşmeyin de.
Vallahi çok tehlikeli geliyor Red Zone. Ha?
Hmm.
Bir dakika, gördüm adamı.
Oraya kapat.
Oyuna supportlayayım. Aa şeye gitmiş.
Var.
Şurada.
Sağda biri.
Samanlıkta.
Marked a location.
Samanlıkta varız.
Göstermiyor bana. Lan adam mı var orada?
Evet abi.
E iki, iki öldürdük ya.
Oha ne alaka?
Kulübede baygın. Son bir kaldı abi sama.
Lan
İ,
Bunlar herhalde yeniden.
bunlar.
e, iki tane çektim ben.
Watch out!
Baksana abi yakacağım.
Bekle bekle bekle.
Yanması lazım.
Helal. Ah.
Çok iyi abi.
Oh, hainlere
Bunlar tekrar geldi.
Ne oluyor?
bak. Geri
Hocam
Anlamadım.
geliyorlar.
saçmalığa bak. Hiçbir şey anlamadım ha.
Evet. İşte
Geri indi adamlara ya.
Hey, oy.
çektikleriniz yani çek, o iki çektiniz ya direkt gelmiş dağılmışlar buraya.
Yine kasıyor, yine kasıyor. Gel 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 ben. Gel kaç kaç kaç. Vallahi bak bir yerden geliyorlar ha.
Vallahi abi ordu şeklinde geliyorlar hem de.
Neresi olabilir acaba?
Var ya ne kafa geldi buraya.
Şu an tekrar bir kastı da.
Yukarıdan geliyorlar abi ya.
Bir şey oluyor ha bak yine.
O ekibin son biri kaldı galiba değil mi az önceki aşağıdakinin?
Ee, yok abi iki daha
Aa bak bak yine indiler bak. Canı yok ha. Bayıldı. Gel gel.
İki var.
Lan bunlar anlamadım ben bunları ya.
Hocam bunlar çoğalıyor.
Kaç tane hakkı var bunların ya?
<laughs>
Vallahi ya kaç kişi aldınız buradan?
<laughs> Nasıl oynuyorlar?
Neredeydi? Solda mıydı?
Marked a location.
Aa burada abi. Arkandayım abi. Oy. Helal ki.
Oy pompa ke ulan pompa ke nereden bulmuşlar koya bak.
Kulübeden çıktı herhalde.
Olabilir.
Muhtemelen ha.
Bitti mi acaba hakları?
Şu an bitti abi, emin olabiliriz galiba.
<laughs> Bir tümünden sorsanız da kaç hakkım kaldı.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kardeşim bir daha gelecek misiniz?
Vallahi adamlar dört dört aynen sekiz ki
Ha yeleğimiz yıkıldı ya. Bir yelek alalım. Ee,
Aa mermi geldi abi bana.
mermi sıkıyorlar soldan.
Biri sıkıyor. Tepeden sıkıyor.
Evet.
Watch out!
iki yüz doksan beş yönü tepede abi.
gördüm aracını.
En az ikiler abi, en az.
Bak geliyor gelmişler. Görüyorum bana doğru koşuyorlar. Şöyle yapacağım.
Basıyor dört olabilir herhalde.
Kaykaya bindi.
Kaykaya bindi.
İndi mi kaykaya?
Bindi de abi, inmiş olabilir.
Yatıyor ağaç arkasında maraz. Ar
Takım arkadaşı bana doğru geliyordu en son. Şurada bir yerde önümüzde. Kili aldık mı? Biri koşuyordu ama.
İçeri giren var evet. Çektim abi.
Aldı aldı. Kili aldı.
Ha tamam.
Main'de var abi onun.
İçeri yine girmişler ha.
Aa burada burada.
Evet.
Aa dibimiz.
Önümde. Aynen aynen dibimiz ya bir tanesi.
Bunlar kalabalık abi ya. Bir değil.
Ersin içeridekiler bunların supportu galiba. Adam vurmuyorlar.
Neyse biz burada durursak arkadan yani şeyden vururlar. İçeriden vururlar. Şimdi bende yüz yirmi bir lira var. Sende ne kadar? Lira. Bu arada.
Bende kırk yedi T L var abi.
<laughs> Gel sen.
yedi T L.
T L. Gel.
<laughs>
Şey yapalım. Bunu bir değerlendirelim.
Bir fiş, bir fişek.
Fişek alacağız hocam. Aynen yapacak bir şey yok.
Ha,
Evet herhalde indiğimiz yerde oyunu bitirecek ya beyler.
sürekli veriyor ya.
Ha? Florya atıyor.
Abi sayıda düşmüyor ki sabit.
Aa, sayı. Valla bayıltıyorlar sadece. Eğleniyorlar.
Sol maviler doluydu en son.
Aynen çatıda adam.
Aa çattı abi, çattı, vuralım mı onu?
Var mı şu an açı?
Abi sıktığını anla sıkarım ben buna.
Marked a location.
Görünüyor mu? Ben göremiyorum ha.
Ben ne görünüyor abi, çok açık hem de.
Marked a location.
Vuruyor mu?
Bekle bir. Göreyim ben de beraber. Tam indirelim onu.
Ha,
Lan oha
Marked a
haine bak ya.
ya.
location.
Nereye geldim ya?
Gördü beni.
Gördü seni.
Benim kimi gördü?
Candayım ben abi.
Okey okey.
Bayağı adam var ve kasıyor burası. Geldi kilim. Hissediyorum onlar geliyor abi.
Kimden?
<laughs> Cenk abinin <laughs> adamları geliyor.
<laughs>
Sana sniper atan neredeydi acaba ya? O mu attı sana?
Bana baktı abi.
Şu tarafa bakan yok. Bayıldı ama. Takım arkadaşı yok gibi. Araç geldi. Eve kafa atacak galiba.
Geçiyor alttan. Evet evet vururuz abi. İniyorlar. Çatı var orada. Göster kardeşim.
Oy.
Sağ taraf A M R atıyor abi.
Kaç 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 kaç.
Geçtim.
Aa, drop gelmiş. A V M var. Şu A M R atan nerede acaba ya?
Fişek, siz fişek aldınız mı?
Aa, aldım.
Aldı.
Aynen.
Evet aldı Ersin abi.
Atayım ya.
Evet, bu arada belki kanadı çıkar ya. Keyfin gelir.
A M R'i.
Headshot geldi.
Aa, oradan mı atıyor?
Aynen abi eve çıktı. En az üç gördüm.
Tabii tabii. üç var. O bir tanesini çekseydik iyi olurdu bizim açımızdan da. Aa, altta da biri varmış. Şu A M R'li umarım bizi görmez. Sesini duyduk çünkü onun. Yakın bir yerde.
Kaç tane beş elli altı var abi?
Ee, yüz yetmiş.
Hmm, tamam.
Hmm, Body'de ya.
Üçü oraya mı geçti?
Bunların ne yaptı ama?
Ah. Lan aa bayıldım.
Lan nasıl düşmedi?
Saçmalığa bak.
Oha.
Bir kill çektik değil mi?
Abi orası bir ya da iki.
Onu da bitirecekler. Aslında iyi oldu bir yandan. Sayılar azaldı takımların.
Aynen. Diğeri ilk kafa attı. Bunlar son iki olabilir abi sayıda.
Hah, durumumuz geldi. Kardeşim istediğimiz şeyler geldi. Amir. Hadi bakayım. Sen, sen de M G al istersen.
Ya, geldik zaten.
Aldım abi.
Oyunu bitiren silah.
I got supplies.
Yine alın diyor. Tamam.
Alan geldi.
Hadi gel gidelim.
sekiz tane.
Şu drop'a da bakayım ya. Ne oluyor ya? Rahat mı kardeşim? Böyle bir
altı kişi kaldı, altı.
kulübe yapacağım. Kulübe mi yapsam?
Abi sol taraf çıkacak.
Oo, kulübe kulübe good ha.
Üst tepe tepe abi tepe.
Marked a location.
yüz yirmi yönü.
Hangi tepe?
yüz yirmi yönü abi burası.
Watch out.
Görünüyor mu şu an adam?
Adam bize bakıyor abi, bize bakıyor.
Ben göremedim onu da.
Aa, K K'lar geliyor abi. Main'den çıkıyor gidiyor şöyle.
Hmm,
Watch out.
Araç.
sislemiş.
K K abi yok K K.
Adamı indirdiler başka yerden.
Hı hı.
Bu ne, insan mı ya?
O sol tarafta da.
Yok değil.
Infom var canım.
Marked a location.
Diğer kulübede herhalde adam. Aynen.
Aynen.
Hmm, evet, sağda var ha. Kanete atıyor. A V M'li.
Hı.
Onu bir de görebilseydim güzel olurdu da.
üç kaldı.
Hmm.
Oy, çok fena yerde adamlar. Gelme gelme gelme.
Evet, yerler iyi.
Kenar kenar yapalım. Gel.
Soldaki tek sonra vuralım diyeceğim de. Aynen.
Ama yok, bu sağ bizi var ya bir tarar.
Soldaki ev abi.
Dersin ki aman Allah'ım neler oluyor. Şimdi ben şu tepedekileri bir yormam lazım. Demin gördüm de şimdi nereye gitti bunlar? Sen görebiliyor musun tepedekileri?
Tepeyi göreyim abi şu
Watch out.
tepe baygın.
Tamam. Bir kaldı. Sağdan açılacağım, bakacağım takım arkadaşına. Solu da öyle görürüm artık.
Tamam abi.
Kardeşim.
O da aynı yer.
Takım arkadaşını uyandırıyor.
Kayada baygın mı?
Bomba atmayalım abi bakarsın.
Baygın.
Çok iyi.
Öyle
Takım arkadaşı kaldı. O da can basıyordur. Şurada. Bak çık çıkması gerekmiyor mu?
Marked a location.
Biz de çıkmamız gerekiyor.
Alan dışı.
baktım bitecek galiba. Önümde.
Kulübe kaldı.
Ölecek abi bu ya, bana oynuyor.
O ölür ya.
Biz de öleceğiz.
Hain insan alan öleceksin. Öldü.
Arkadaşı öldü öldü.
Kulübe vardı en son.
Tamam.
Aa, önünde.
Eee kardeşim.
Hey, baba.
Ama şimdi vurmasak.
O zaten vur diyor bence ya. A M R evet.
Diyor mudur?
A M R ile vur istiyorsan.
Kardeşim.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık. Seni...
Vur abi sen beni ya. Boş ver.
Ha vurayım mı? Tamam. Hadi kendine iyi bak o zaman. Allah'a emanetsin.
Vur abi vur. Sen de.
Lan canım yokmuş, direkt yıkıldı. <laughs>
Ha bir tane A M R attım ya hocam.
Awesome.
<laughs> Evet.
Ha vurdu mu, ben izleyici gözden göremedim. Ben geldim. Loot alayım şuradan.
Güzel maç. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok karışık bir maçtı. Gerçekten zaten indiğimiz bölgede neredeyse oyun bitecekti ki bitti gibi. Yani orada bitti <laughs> neredeyse. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.